Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeşil bırakayım da yeşile değmeyeceğiz. Kar da, ya, kar da yağıyor, işimiz zor olacak, ablamla beraber çekeceğiz. Hadi abla gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gel. Ben bir tane kaykay alacağım ama.
Tamam ben.
Ama bunun tekerlekleri yeşil. Bir şey olur mu?
Bugün yeşile değmeme oynuyoruz. Yeşilken herhangi bir şeyimiz olmasın.
Ay. Çiçeklere gidiyordum. Yeş Bu arada kuralımız var. Yeşile değersek gelip doğduğumuz yerden tekrar başlayacağız. Tamam mı?
Tamam.
Doğduğumuz yerden başlamayacağız da şey olacak biraz. Reset çekeceğiz, tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi ev kurmaya gidelim. Hadi gel. Yeşile değme, dikkat et. Değiyordum az kalsın bu arada. Bak abla, sen veya ben değersem birimiz değerse öbürümüz de yanıyor.
Ne alaka?
Da öyle olmasın mı?
Olmasın.
Tamam hadi gel. Buraya gel. İnşallah yeşil yoktur. Gel. Abla dikkat et yeşillere. Abla bir şey diyeceğim.
Hı.
Evi nasıl kuracağız? Yeşil olduğunu biliyor muyuz ki? Yeşil. Dur şöyle bakacağım. Yok olmuyor ki, böyle de olmuyor. Neyse ben uzaktan kur vereyim. Tamam. <laughs>
Gıcık gibi ben oraya kuracaktım ben neyse.
Sen de karşıma koy. Ne yapayım? Karşıma kur yani. Neyse. Hadi bakalım. Ben ne yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle yeşil yeşil. Ay kaç kaç kaç. Ama daha yeşile bile değmemişiz ki biz. Burası benim evim.
Şu an full yeşillik var evimde ya.
Hangisini kurdun sen? Benle aynı kurmuşsun. Gelebilir miyim? Evine gelebilir miyim? Tık tık.
Gelemezsin. Buyurun.
Geliyorum.
Gel.
Merhaba canım. Kapat kapını, çalmasınlar seni. Ben de rengimi hemen.
Kapalı mı Elif kapı?
Hayır değil ablacığım.
Şimdi.
Değil.
Şimdi.
Kapalı. Perdelerimi de kapattım arkadaşlar. Karşıdaki ev benim. Evet şimdi yavaşça yeşili değmeyeceğiz. Bakalım dolapta ne var da abla bana arkadaşlık isteği atar mısın?
Atarım.
Bekle.
Bekliyorum.
Bekle, yanlışlıkla yaptım.
Ne yaptın ki?
Bekle. Yanlışlıkla banlarsan kusura bakma diyecektim.
Ya.
<laughs> Özür dilerim.
Beni bamladı arkadaşlar, görüyor musunuz ya?
Ama yanlışlıkla yaptım.
Vallahi ya. Ya sabır.
Gel kapının önüne, gel düzeltelim.
Dur dur geliyorum, bekle. Arkadaşlar. Tekrar gitmek zorundayız.
Kızım ışınlansana.
Işınlanmayacağım ben. Canım ışın, ışınlanmak istemiyor. Direkt geleceğim.
Bekle.
Bakar mısınız burası? Ay yeşile değiyordum arkadaşlar. Hadi. Hadi aç. Aç aç aç.
Neredesin?
Dayım aç. Aç. Hadi. Geliyorum içeri. Bakalım dolabında neler var. Ablamın. Ablamın dolabında bunlar var arkadaşlar. Yeşil bir şey yok, sevdim. Evet. Ben kolayla pizza alacağım.
Dolabın üstüne bakar mısın?
Hı?
Dolabın üstüne.
Aa. <laughs> Neyse. Hadi film açalım azıcık. Yeşil film istemiyorum.
Yeşil ne alaka?
Yeşil oluyor bazen de. Hadi sinema yapalım. Işıkları şunu açalım. Azıcık hava ısınsın.
Ben ışıkları kapatıyorum.
Kapat. Arkadan ışık kapalı olsa yeter, kapat.
Kapatamadım ışıkları.
Dolabı neden açık bıraktığını sorabilir miyim? Evet. Şu ışığını da kapatalım. Tamam. Hadi sinema gecesi yapalım. Ben şurada oturayım. Ay bu sinema değil. Ya ne yapıyorsun abla?
Ben mi kapattım onu?
Ben mi kapattım?
Evet.
Neyse kavga etmeye gerek yok. Boş ver. Abla bir dakika. Bir dur sen bana bırak bir ablacığım. Şöyle. Abla haberleri izleyelim hadi. Abla kapıya bakayım ben bir dakika.
Kim çalıyor?
Bu kim? Abla iki tane birisi var. Bu kimler?
Bekle bir şey
Videoya kapat. E, katılmak istiyorlar mı? Sor bakayım. <laughs> Videoya katılmak istiyorlar mı?
Lan ay.
Arap mıdır mı Arap? Arap! Abla! E, bir evine girecekler abla, evine girecekler.
Gelsin.
Dur ben yatayım da giremesinler. Ben yatıyorum arkadaşlar. Ben yattım abla, giremezler. Ben yattım. Bakın arkadaşlar havada yatıyorum.
Ama girdi.
Ya çık da banlayayım ya. Çıksana.
Çıktı.
Evet.
Evet arkadaşlar, videoya katılmak istemiyorlar demek ki. Şimdi de benim ev, evime dadandılar. Bir dakika abla, kapıyı kapat. Hola. Ağzına kırdı. Gel yürü git. Akılsız yürü git, yürü git.
Oha, Arjant şey var.
Ya benim evimde ne işiniz var? Benim bak arkadaşlar, hola yazıyor. Ben bu dilden anlamıyorum.
Ola merhaba demek Elif.
Bana ne? Bunun Türkçesi var mı?
Neyin Türkçesi?
Bunu o baston dur.
Hayır, onu bilmiyorum. E, Arjantin'in nesin? Bu kim lan? Karşım banlanmak ister misin? E çık da şu kızı banlayacağım ya.
Ama sen nasıl banlayacaksın? Benim evimde...
Ha, burası senin evin mi?
Evet abla. Ama bu nasıl banlanıyordu?
Basıyorsun.
Basıyorum.
<laughs> Heh, yasak ev yazıyor böyle kırmızı ben.
Abla biliyorum, basıyorum, olmuyor. Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor bu arada. Ben ablam telefondan oynuyorum şu an. Arkadaşlar beni oynatan ablam şu an.
Banlanmıyor.
Beni oynatan ablam. <laughs>
E kız şey açmış, hile açmış.
Hile açmış, bence de hile açmış.
Çünkü ben de basamıyorum.
Ya da kameradan mı yok? Bilmiyorum.
Hı.
Arkadaşlar beni oynatan ablam. Ve yeşile değdik mi biz?
Ben değmedim.
Ben değdim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Değdim mi? Arkadaşlar yorum, yorumlara yazabilirsiniz. Kim kim kim? Perdeleri açıyorum ben bu arada. Açamadım.
Ay Elif, ben neden banlanmadığını anladım. Bak şimdi oluyor.
Abi benim evimin perdelerini açalım. Benim evimin perdelerini aç.
Oradan değil, buradan. Şöyle basıyorsun, açılıyor.
Evimin perdeciklerini.
Aa, senin evin mi yanıyor?
Ne? Evet.
Abla evin yanıyor, evinde ve biri, birisi var.
Ne?
Abla evin yanıyor. Abla evin yanıyor ve evinde birisi var.
Tamam, geliyorum. Ver şunu bana.
Evinde bir tane kız söndürmeye çalışıyor.
Bu kim ya?
Abi söndürmeye çalışıyor, kızı elleme. Arkadaşlar evinde birisi var.
Bu durum beni hiç alakadar etmez.
Ama bu arada evini ben yakmış olabilirim.
Ha.
Evini kabul ettim ben.
Yallah o zaman.
Arkadaşlar gördünüz mü? Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum siz.
Ben de geliyorum.
<laughs> Ben banlandım. Bu videoyu burada bitireceğim. Dur kolamı da içeyim.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Beni de bekle.
Ablam bekliyor video kapanışına. Video ama kızla beraber burada videoyu sonlandırıyoruz.
Geldim.
Hadi kız gitti senin yüzüne. Gel buraya. Gel kız. Gel. Gel kız. Gel kız. Evet arkadaşlar bu videoyu da sonlandırıyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.